Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün nazar konusunda çok işinize yarayacak, ya Hüseyin Hocam iyi ki bize bunu öğrettin diyeceğiniz çok güzel duaları size öğreteceğim inşallah. Çok sık nazar değen, hocam benim yıldızım mı düşük acaba, böyle negatif enerjileri çok çekiyorum. Gözü fesat insanların zararlarına çok böyle maruz kalıyorum. Ve bu benim işimi etkiliyor, hayatımı etkiliyor, kısmetimi etkiliyor, eğitim hayatımı etkiliyor, nasibimi etkiliyor. Bazen günlerce evden çıkamadığım zamanlar oluyor diyor. Veya bir çocuğu var mesela, çocuğa çok nazar değiyor. Hocam bizim çocuk ne uyuyor ne de bizi uyutuyor. Korkarak, bağırarak, ağlayarak, sıçrayarak uyanıyor korkusundan. Ne oldu? Nazar değdi abi çocuğa. Ne yemek yiyor, ne su içiyor, çocuğun ne ağlaması duruyor. Hasta galiba diyorsun, doktora götürüyorsun, bakıyor doktor diyor ki hayır normal. Acaba hani enfeksiyon falan bir şey mi var? Yok normal yani, kan tahlili yaptı, idrar tahlili yaptı. Her şey normal diyor. Peki neden o zaman? Neden o çocuk durmuyor? Nazarı bazen biz bilerek çekiyoruz. Ya bilerek derken şöyle, senin benim yaptığımız hatalar yüzünden bu sıkıntılara maruz kalıyoruz. Mutluluğumuzu, sevincimizi çok paylaşıyoruz mesela. Özellikle bu internet ve sosyal medya geliştikten sonra her şeyi çekip çekip oralara attığımız için arkadaşlar bu sıkıntılar, dertler bizim peşimizi bırakmıyor abicim. Onun için de nazara karşı dikkat etmemiz lazım. Güzel dualar okuyarak kendimizi korumamız lazım. Peki ne okunur? Hemen ben şimdi sizlere bunları anlatacağım ama sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Bir de yoruma birer tane Rabbimizin Ya Hafız ismini yazın. Ya Hafız, Ya Allah. Birer tane bu esmadan yazarsanız yorumlara şöyle okuyan herkese vesile olalım. Tamam mı kardeşler? Peygamberimizin nazara karşı öğrettiği dualardan bir tanesi kardeşler şudur. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min şerri kulli şeytanin ve hâmmetin ve min şerri kulli aynin lâmmetin. Ne demek bu? Her türlü şeytandan, her türlü zararlı şeylerden, ondan sonra kem gözlerden, bütün kelimeleriyle yüzü suyu, bütün kelimelerinin yüzü suyu hürmetine Rabbimiz Teala'ya sığınırım demektir.
Peki nazar için bunun dışında herhangi bir dua okuyabilir miyiz? Evet. Bana mesela bir çocuk getirdiklerinde, hocam buna nazar değdi galiba bir oku dediklerinde ben hemen Fatiha-i Şerife, Ayetel Kürsi, Kul ya eyyühel kafirun, İhlas, Felak, Nas. 4 kul derler ona. Kul huvallahu ahad, Kul ya eyyühel kafirun, önce kafirun. Kul ya eyyühel kafirun, kul huvallahu ahad, kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas. Bunlardan önce de başında Fatiha ve Ayetel Kürsi okuyup o çocuğa da hu derim böyle. O da rahatça pamuk gibi böyle yatıverir, uyuyuverir o gece. Anladınız mı? Ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha suresiyle ve Ayetel Kürsi ile alakalı şöyle bir hadisi şerifi var değerli kardeşler. Diyor ki Fatiha ve Ayetel Kürsi okuyana o gün nazar değmez buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Fatiha'yı bol bol okuyalım. Ayetel Kürsi'yi bol bol okuyalım. Ayetel Kürsi okunan eve şeytan girmez arkadaşlar. Bakın çok önemli bir duadır Ayetel Kürsi. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nazar konusunda hem sohbetimin başında okuduğum duayı söylermiş. Bir de bu Felak, Nas ve İhlas suresi, Kafirun suresi, Fatiha ve Ayetül Kürsi gibi duaları da nazardan kurtulmak mahiyetinde Peygamberimiz okurmuş. Nazarla ilgili ne derler? Nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar. İnsanların çoğusu nazardan ölür. Ya peki nazar değmesini nasıl önleriz arkadaşlar? Hoşunuza giden güzel bir şey gördüğünde vay anasını be, nasıl aldı bunu falan. Oo arabaya bak, oo eve bak. Ya bırak, niye öyle diyorsun? Hoşuna giden güzel bir şey gördüğünde ne diyeceksin? Maşallah la kuvvete illa billah. Söyleyin. Maşallah la kuvvete illa billah. Bunu derseniz arkadaşlar o kişiye veya o şeye nazar değmez. Bir de Kalem suresinden ayet var. Onu da söyleyeyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdû keferû le yuzlikûneke bi ebsârihim lemma semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Biraz hızlı okudum. Bu Kalem suresi 51 ve 52'dir. Google'a bile yazsan bulabilirsin. Kalem suresini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu dualardan yine arkadaşlar. Bir de la havle ve la kuvvete illa billah. Mesela kendisine Allah bir nimet verirse bir kul, o nimetin de diyor devamını istiyorsa o desin ki la havle ve la kuvvete illa billah. O zaman nazar değmez, ona kötü etki olmaz.
Anladın mı? Bir de bahçene girdin. Kendi bahçen, kendi mahsulün, kendi çocuğun, kendi çocuğun bile olsa. Bizim çocuklar mesela güzel bir elbise giysin. Annesi böyle saçını başını yapsın, tarasın. Gördüm çocuğu mesela. Ha, çocuklarım zaten güzel. <laughs> Ama herkese çocuğu güzel görünür. Bir de daha güzel böyle görünüyor çocuğu. Ben hemen derim ki maşallah oğluma, maşallah benim kızıma derim. Anladın mı? Demek lazım, bunlar da nazardan korunmamız anlamında güzel dualardır kardeşler. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bizleri nazardan, kem gözlerden, hasetlerden, fesatlardan muhafaza eylesin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Amin diyelim. Videonun yorum kısmına da birer tane amin yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da ihmal etmiyorsunuz zaten. Allah'a emanet olun.